Burun estetiği için gelen hastalarımızla yaptığımız görüşmelerde en çok sorulan sorular: doktor bey tampon olacak mı? Hemen akabinde doktor bey ameliyat sonrası şişlik ve morluk olacak mı? Hemen hemen bütün hastaların ortak sorusudur. Ee, tabii ki şişlik ve morluk oluşmasına pek çok faktör etki etmektedir. Ama bunları en aza indirmek için teknolojinin bütün imkanlarından yararlanıyoruz. Bunun iki tarafı var. Hasta tarafı ve yöntemi, teknolojiyi kullanan doktor, hastane tarafı. Hastaya düşen bir takım görevler var. E, tabii yapısal özelliklerinizden dolayı bir takım e, morluk ve şişlikleriniz fazla olabilir. Ama en azından sigarayı bırakmak ya da azaltmak. E, bununla birlikte son günlerde çok popüler olan bitkisel destek ürünlerinin ameliyattan on beş gün ya da üç hafta önce kesilmesi. Artı çok iyi bilinen bir konu, kan sulandırıcıların mutlaka yine ameliyattan üç hafta önce kesilmesi sizde gelişecek morlukların ve şişliklerin daha az olmasına yardımcı olacaktır. Peki bize düşen nedir? Ameliyat esnasında özel enjeksiyon tekniklerinin kullanılması, burnu uyuşturmak için kullanılan özel enjeksiyon maddeleri daha sonra gelişecek morluk ve şişliği azaltacaktır. Tabii hassas ve usta bir elin, elin, elin e, içinden çıkan yöntem yine morluk ve şişliği azaltır. Ameliyat sonrası dönem gerçekten önemli. Burada yapılması gereken hastaya yüzüne soğuk tatbiki. Bunun için hemşire gözetiminde e, yüze uygulanan buz tatbiki, soğuk uygulama hastanın morarması ve şişmesini azaltacaktır. Yine hiloterapi denilen özel bir cihaz yardımıyla e, göze adeta gözlük tarzı takılan bir soğutucu maske vasıtasıyla ameliyat sonrası şişlik ve morluğunuzun daha az olduğunu, hatta bazı bünyelerde olmadığını göreceksiniz. Sizler de doktorunuzla mutlaka bu konuları ayrıntılı olarak görüşün.